Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Yanımda amcam da var. İkimiz oynuyoruz. Yanan kaybeder.
Evet, çok zor bir oyun.
Tamam, hadi başlayalım. Sıra sıra oynayacağız.
Ölme.
Aynen ya.
Ben şu kontrolde oynayayım bakayım.
Kontrol daha iyi. Aa, ver bakayım.
Ừ, chứ thôi giàu ha. Má nếu biết bán có đúng không nhưng mà thôi.
Evet arkadaşlar, reklam geldiği için açamadım. Böyle oynayacağız.
Aha. Aha. Yuk- yukarı çık, ileri.
Aynen.
Abi yapıyoruz ya. Sıra bende. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kemal Özel. Kanalım sekiz yüz seksen bir abone. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Yayınlar falan açıyorum. Oo, oo, oo.
<laughs>
Oğlum harbi zor lan bu. Bu bir de ilk seviyesi ha.
Anasını.
İlk
Tamam. Şöyle, böyle, böyle.
yukarı çıkmam lazım.
Abo, geç kaldım.
Bunu benim kanalımda çekelim Ömer. Bence.
Hı.
Bu arada dur dur bir, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Ee, bu arada Ömer'in kanalına abone olun. Like atın. Bakın şuraya yazacağım. Abone ne ol. Tamam. Abone olun.
Hadi arkadaşlar, devam ediyoruz. Duru, duru, duru.
Bu arada abone olun.
Ya bu geç geldin abi.
Ah ah ah. Nasıl geçemiyoruz lan bunu? Ah. Abi ya.
Ya nasıl ya?
Oğlum bunu nasıl geçemiyoruz biz ya? Salak salak. Aa!
<laughs>
Salak salak oyun yapmışlar ha. Sinir olacağız, vuracağız kameraya şimdi.
Bu arada ben bunu yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın.
on üç kere ölmüşüz. Yukarı çık.
Ya hayır.
O da oğlum.
Ya yavaş da gidebiliyorsun. Aynen çok güzel.
Ben bundan istiyorum. Ay.
Oğlum. Evet, şimdi normal moddayız. Şöyle. Bir tık daha kolaymış bu. Diyorlar da aynı lan. Neresi kolay ya? Neresi kolay? Nikolay Allah
<laughs> Ya al şunu ya. Sinirimi bozdun.
Allah şimdi tableti yumruk atarım ama benim tablet benim değil. <laughs> Tablet Ömer abinin. Benim telefonum olsa var ya şu an kırdıydım. <gasps>
Senin <laughs> Senin telefonun var zaten.
Benim telefonum var zaten. Telefonum olsaydı bu videoda böyle ı, ı, ı vururdum.
<laughs>
Şerefsizi.
Hadi ya lan iki tane çıkmıştım yukarıya.
Hmm, ya nasıl? Bu arada tabletten oynuyoruz biz. Tabletten.
Ne yapacağım? Anam.
Oha yapıyorum. La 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 la. Bence bak var ya. iki üç kere daha ölürsek video biz.
Deneyeceğim. Hala deneyeceğim. Bana.
Sen oyna.
Niye biz eşek kadarız? Onlar minnacık.
Hiç bilmiyorum ya. İşte mal mal iş yapıyor.
Oğlum ya.
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldım. Amcam bana bir şey dedi.
Nasıl oyun ya?
Ya nasıl olur lan? Böyle oyun mu olur ya? Ben kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.